Ferdi Zeyrek Başkanımızın hastane yatışının 60. saati. 3. gününe girdik tedavi sürecinde. Bildiğiniz üzere elektrik çarpması sonrası yaklaşık 70 dakika yapılan kardiyopun canlandırma sonrası alınan yanıt sonrası yoğun bakım süreci devam ediyor. Bugün itibariyle dünden daha farklı olarak tedavimiz yine yoğun bakımda üst düzey devam ediyor. Ama dünle bugün arasında bakıldığında iyi yönde bir gelişme yok. Ama negatif yönde de bir gelişme yok. Mevcut tedavisi yine mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi devam ediyor. Söyleyeceğim bunun dışında tüm teknik ekip, ekipman anlamında tüm ihtiyaçlar karşılanıyor. Onlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Ama söylediğim gibi yine hem kalbinin hem akciğerin oksijenlenmesinin sağlanması, bir de böbreklerin diyaliz fonksiyonlarının sürdürülmesi işlemleri ve yoğun bakımda devam ediyor. Bunlarla ilgili tüm bilgilendirmelerle, yine gerekli başka konularda uzmanlarıyla birlikte değerlendirmelerle süreç devam ediyor. Dünden daha farklıca bir gelişme maalesef böyle bir şey yok. Yeni bir gelişme yok.